Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Samsung Galaxy A34 5G'nin PUBG Mobile performansına yakından bakacağız. Bakalım Dimensity 1080 işlemcisinden gücünü alan bu telefon bizlere PUBG Mobile'da neler sunabilecek? Ve açımızı değiştirdik. Şu an PUBG Mobile'e giriş yaptım. İsterseniz alabileceğimiz en yüksek grafik ayarlarına bir yakından bakalım. Grafikler ve ses diyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere grafiklerimiz en yüksek HDR, kare hızı da en yüksek, aşırı yüksek şeklinde ayarlanabiliyor. Hemen girelim bir oyuna başlayalım. Kaç FPS alabileceğiz göreceğiz. FPS'leri nereden görüyoruz? Üst taraftaki değerler kısmından göreceğiz. 34 FPS şu an ana menüde. GPU'muz %34 kullanılıyor. Sıcaklığımız 30 derece. RAM'in de %35'ini kullanıyoruz. Oyuna girdiğimizde FPS değerlerinin değişmelerini zaten sizler anlık olarak görebileceksiniz. Ek olarak farklı ayarlardaki FPS'lerine de birlikte yakından bakacağız. Şu an oyuna giriş yaptım. Evet. Şu an en yüksek ayarlardayız. Dediğim gibi hatta bir daha göstereyim sizlere. Grafikler ve ses bakın. Ultra HD seçtirmiyor. Aşırı yüksekteyiz. HDR. Ve şu an 45 FPS sabit oyun oynama yapılıyor ve şu an başladık. Oyunumuzu oynuyoruz. Oldukça akıcı, grafiklerin oldukça iyi göründüğünü düşünüyorum. Yani şu an keyif verici bir oyun deneyimi var açıkçası Galaxy A34 5G'nin. Şöyle içeriye doğru gidelim. Adamları görelim. Evet, adamı gördük. Kaçtı hemen. O hile mi var onda? Bug mı var? PUBG Mobile konusunda pek deneyimli değilim açıkçası. Bilgisayar tarafında daha deneyimliyim. Yaklaşık bir 1400-1500 saatim var. Belki daha fazla da olabilir. Şu an emin değilim ama şu an gördüğüm kadarıyla herhangi bir sorun yok. Oldukça akıcı bir şekilde PUBG Mobile'ı oynayabiliyoruz. Bak orada da pusmuş. Allah. Allah Allah Allah. Evet, onu da öldürdüğümüze göre evet. Yani şu an 44 FPS civarlarında oyunu oynayabiliyoruz. Oyunu oynayayım. Siz de değerleri zaten yukarıdan takip edebiliyorsunuz. Dürbünümüzü açalım. Oldukça akıcı. Grafik ayarları bu ayarlardayken açıkçası güzel görünüyormuş PUBG Mobile. Çok fazla çünkü dediğim gibi hani test ettiğim, oynadığım bir oyun değil kendisi. Ama şu an ben oldukça keyif alıyorum oyundan, oynanan oyundan ve evet adamları da almış olduk. Adamları base'den de çıkarmıyoruz. Şu an 41 FPS civarlarına geldik. Az önce 45 civarındaydık. Şöyle vuralım. Sen oradan pusmuş bizim adamları vuruyorsun ha. Evet, bunu da vurduk. Ve bol bol ödüllerimizi de almış olduk. Şöyle arkaya doğru geçelim.
Ve şu an mermim bitti. Ne yapacağız? Ölü bir adamın çevresinden mermi alacağız ya da beni vurun abi. Vur abi sen. Vur abicim sen beni vur. Neredesin? Alo. Vur. Vursana abi. <laughs> Garip bir psikoloji. Evet. Sonunda vurabildin. Hemen şimdi kendi base'imize dönelim. Mermilerimizle birlikte. Şu adam vurduktan sonra mermi düşüyor ama orada mermim kalmamıştı. Öldürecek adam da yoktu. Çevreden, takımdan adamlar. Ve bizim adamı vurdu. Evet, ben de onu çok güzel bir şekilde aldım. FPS'e baktığımızda sabit 41 FPS civarlarındayız. GPU'muzun %70'i %80'i civarında kullanımlar yapılabiliyor. Şurada bir adam vardı ki bizim adam onu zaten aldı. Bak bak burada nerelere çıkmışlar. Evet, bunu da ben aldım. Şöyle görüyorsunuz ve evet, bunu da öldürdük. Şu an yani bu bence bu ayarlarda yeterli bir kısımdayız. Yani 41 FPS civarlarında şu an oyunu oynayabiliyoruz. Yoğun çatışma görebilelim diye bu modu açtım, bu modda oynuyorum. Şimdi bir de gelelim ayarları biraz özelleştirelim. Mesela grafikleri HD yapalım, aşırı yükseğe alalım. 41 FPS civarlarındaydık. Bakalım ne olacak. HD ile HDR modu arasında açıkçası çok bir FPS farkı olmadı. Hatta aynılar diyebilirim. GPU kullanımı biraz azaldı. Ama FPS 41 sabit kaldı. O zaman şöyle yapalım. HD modu da değiştirip dengeli alalım. Dengeli aşırı yüksekte oynayalım. Evet, FPS'imiz yine 41. Şöyle geliyorum. İçlerine doğru girelim. Ya bu ayarlardayken 41 FPS falan 42 FPS veriyor. Çok özelleşme yaptınız ama akıcı ve aşırıya aldığımızda bakalım durum ne olacak? Akıcı ve aşırıyı aldıktan sonra oyun FPS'i ciddi değişti ve 60 FPS'leri şu an görüyoruz. Oyun çok daha akıcı. Evet, biraz kalite bozuldu ama ya biliyorsunuz bu tarz oyunlarda performansa biraz daha fazla önem veriyoruz. Yani ne kadar akıcı o kadar iyi. Ya şu an oynadığım oyundan daha fazla keyif alıyorum. 60 FPS'le beraber oynamak bence daha keyifli bu ayarlarla birlikte. GPU'nun %37'si kullanılıyor. 35 derecede sıcaklığımız var işlemci tarafında. GPU'muzun %54'ü kullanılıyor. Sıcaklığımız da 35 derece seviyelerinde ve 60 FPS sabit oyunu oynayabiliyoruz. 90'a çıkabileceğimiz artık herhangi bir ayar kalmadı. Hani daha da düşürebileceğimiz bir kısım yok. Ya A34 5G modeli şu an 60 FPS'te oyunu oynatabiliyor. Şöyle biraz daha içleri doğru girelim. Bakalım düşme yaşanacak mı? 60 FPS sabitte kaldık ama. Evet, 60 FPS'te oynamak bence aşırı keyifli. Şu an gayet rahat bir şekilde PUBG Mobile oynayabiliyorum. Buradaki şey bittikten sonra normal bir maça gireceğim. Normal bir maçta attıktan sonra videoyu tamamlayacağım. Şu an 60 FPS seviyelerinde oyun oynanabiliyor. Ve evet, adamı da vurmuş olduk. Şöyle biraz daha içlere doğru gireceğim.
Ya 60 FPS bence çok keyifli. Hani bu segment için 60 FPS'leri görebilmek sevindiricidir diye düşünüyorum. Dimensity 1080 PUBG Mobile'de çoğu kullanıcının beklentisi olan 60 FPS verebiliyor. Tabi ayarları düşünmeniz gerekiyor. En yüksek ayarlarla birlikte 41-45 FPS civarlarında oynayabiliyorsunuz. Hatta ona geçelim. HDR. Pardon, HDR ve aşırı yüksek. Evet, şu an o ayarları geçtik. Bakın grafikte ciddi bir artış yaşandı ama FPS'imiz şu an düşüyor. 59 görünüyor ama birazdan normal optimum değerleri düşecek diyecektim ki evet şu an düştü. 48 FPS civarındayız. 42 FPS civarındayız. Böyle de oynanabilir. Bence sorun yok. Ama 60 FPS daha akıcı hissettiriyor açıkçası. Burada grafik ayarları çok iyi görünüyor. Yani oyun sanki bir bilgisayar oyununa girmişçesine bir kontrast oranına sahip oluyor. Diğerlerine biraz daha böyle soluk hale geliyor ama bu halini ben beğeniyorum. Bu halde oynar mıydım? Açıkçası ben yüksek ihtimalle 60 FPS oynardım. Ama bu halde dediğim gibi sorunsuz bir şekilde oynanabilir. Şuradan adamı da vuralım. Evet. Vurmuş olduk. 41 FPS'le oyun oynanıyor. GPU %82'si kullanılıyor. Şunu tahta arkasından geçiremiyor muyuz acaba? Aşağı atlamış. Kanka ne yapıyorsun ya? Ve evet, bunu da almış olduk. Şöyle 41 FPS'te bu kısmı tamamlayalım. Şimdi isterseniz bir normal map'imize geçelim. Orada durumlar nasılmış ona bir bakalım. Şu an maç bekleme alanındayız. Az önceki ayarlarımız yine geçerli. 49 FPS civarlarındayız şu an. 50 FPS. Ayarları hemen yeniden göstereceğim. Bol bol ayarları göreceksiniz. HDR aşırı yüksekteyiz. Ve 47 FPS civarında geziyoruz. Bu tabi maç içine girdiğimizde daha da fazla değişecekti. Çünkü daha fazla alan göreceğiz. Daha fazla bina göreceğiz. Belki savaşma alanına girdiğimizde FPS'te değişiklikler yaşanabilir. Şu an 42 FPS'lere doğru düşmeye devam ediyor. Sanırım aynen bu ayarlarla birlikte 42-41 FPS civarlarında ortalama bir değeri kullanıcılara sunacak. Şu an gayet güzel. Uçaktan atlayalım. Bir de oradan devam edelim. Evet, uçaktan atladım. FPS'imiz 44. Gatka'ya doğru gitmek istiyorum. Sanırım bir tık daha erken atlamışım. Neyse, sıkıntı yok. Uçarız oraya. Burası da benim işaretli alanım. Şöyle gidiyoruz. Ya şu an bu grafik ayarlarıyla birlikte gerçekten güzel görünüyor. 42-44 FPS ortalama FPS'lerle oyunu oynamanızı sağlıyor. Gatka'nın üzerindeki yazı da kalktığına göre Gatka'ya doğru inebiliriz. Yanımda adamlar var mı? Takım beni takip ediyor, evet. Benim bir takım yoktu ama takım olduğu mecbur. Şöyle gelelim. Evlere doğru gidelim. Hepsi beni takip etmiş ve bizden başka da kimse burada yok. Paraşütümüz de açıldığına göre hemen bir evlerin içine doğru girelim. FPS'ler ne olacak görelim. Evet, 43 FPS, 42 FPS. Evdeki detay yoğunlukları oldukça güzel bence. Kaliteli bir görüntü var şu an açıkçası.
Camlardan atlayalım bir. Şuradaki diğer eve girelim. Renkler de oldukça güzel. Telefonun AMOLED ekranı <laughs> gerçekten keyifli bir oyun deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Evet, şu an 42 FPS civarlarında oyun oynayabiliyoruz. Bir de ayarları bir düşürelim. Gelelim buradan ne yapalım biliyor musun? Akıcı ve aşırı yapalım. Ve fark şimdi ciddi şekilde ortaya çıkacak. 60 FPS'e çıktık. Şurada şu hareketten bile FPS'in ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyorsunuz. Diğerinde evet akıcı oynaması güzel ama şu hareket 60 FPS'i çok daha pürüzsüz bir şekilde yapılıyor. Ayarları hatta şöyle yapalım mesela. Dengeli alalım. Aşırı yüksekte görünsün. Ayarımız kaç FPS? Ayarımız FPS'imiz bir düştü. Şurası bir tık geriden geliyor. 59'a düştük. 58. Evet, 44'e kadar düştü. Yani şöyle söyleyeyim. Şuradaki dengeli kısımdan HDR kısmına kadar arada bir 2 FPS oynuyor ama akıcıyı aşırı aldığınızda direkt 60 FPS'e çıkıyorsunuz. Ben dediğim gibi bu telefonla birlikte oyun oynayacak olsaydım 60 FPS olacak şekilde vakitler geçirirdim. Evet, geldi, arabayı almayayım diye. Ne yapıyorsun sen şimdi? Abi patlat lastikleri, patlat patlat. Sen binmeyeceksen neyse. Şu arabayı binme butonumu çok karmaşık bir yere koymuşum. Nerede olduğunu da göremiyorum. İç içe mi girmiş, ne yapmışım? Açıkçası görünmüyor. Yok. Aynen, arabayı şurada var. Evet. Ya bunu biz bir ara gamepad için özelleştirmiştik. Eyvah eyvah. Bu nasıl gidecek? Butonlarımız yok. Ne? Ve beni evet takım arkadaşım düşürdü. Çok sağ ol kardeşim. Sağ olasın. 60 FPS. Evet, ben lastiğini patlattım ama ayıp oldu yani. Bak bak bak. <laughs> En sevmediğim şey ya şu sırtını alıp götürüyor. Ölene kadar seni gezdiriyor. Keşke bıraksa da bir adam akıllı oyunumuzu oynasak ama yok. İn diyelim. İniyorum. Evet. Şöyle beni kaldıracak kimse de yok herhalde. Ve burada da videoyu sonlandıralım isterseniz. Bu videoda sizlerle birlikte Samsung Galaxy A34 5G modelinin PUBG Mobile performansını yakından atmış olduk. Dimensity 1080 işlemcisinden gücünü alan bu ürünün FPS değerleri bu şekildeydi. Kabul edilebilir bir deneyim sunuyor bence kesinlikle segmenti içerisinde. Bence 60 FPS'le beraber oynayabilmek oldukça keyifli. Sizlerin görüşleri tabii ki çok önemli. Görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.